Öteleme, kaydırma hareketi bir şeklin duruşunun, biçiminin, boyutlarının bozulmadan yer değiştirmesine o şekli öteleme yani kaydırma hareketi denir. Ötelemede biçim, boyut, yön değişmez. Yer yani konum değişir. Bir şekil ötelendiği zaman şekil üzerindeki tüm noktalar aynı miktarda yer değiştirmiş olur. Öteleme ile elde edilen şekiller birbirine eşittir. Yani üst üste ne yapılır? Çakışır. Çocuk kaydırağın üzerine çıktı, aşağıya baktı, oturarak kaydı ve kum havuzuna indi. Çocuk öteleme hareketi yaptı. Çocukta bir değişiklik olmadı. Boyu, kütlesi, görünüşü değişmedi. Kum kovası makara ile üst kata çıkarılıyor. Kovadaki konum değişikliğini izleyiniz. Kova yerden üst katlara çıkarılırken büyüklüğünde, kütlesinde ve görünüşünde bir değişiklik olmadı. Varlıkların ya da nesnelerin belirli bir doğrultu ve yönde konum değiştirme işlemi öteleme hareketidir. Öteleme sonunda cismin, nesnenin ya da şeklin biçimi ve boyutları aynı kalır, değişmez. Sadece cisim yer değiştirir. Öteleme 4 bölümde inceleyeceğiz. Birincisi sağa öteleme, ikincisi sola öteleme, üçüncüsü yukarı öteleme, dördüncüsü de aşağı doğru öteleme. Şimdi bir diyoruz sağa öteleme. ABC üçgenini sağa doğru 9 birim öteleyiniz. Bunu sunu ile anlatmaya çalıştık. Önce ABC üçgenini çizelim. ABC üçgeninin köşelerini isimlendirelim. İşte ABC üçgeni. Şimdi diyor ki sağa doğru 9 birim. A'dan başlayarak ya da B'den ya da C'den. Fark etmez. Ne yapacağız? 9 birim sağa doğru, doğru öteleyeceğiz. Şimdi 1 diyoruz. A'dan başladık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya A diyoruz. Bakın. Sonra B'den başlıyorum. 1'den başladım.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya da B diyoruz. C'den başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve buraya da C diyoruz. Şimdi bu sayıları niçin yazıyoruz? Anlamanızı sağlamak için. Her birim, bakın bir birim, iki birim aynı cetvelde olduğu gibi düşüneceksiniz. 9 birim saydık ve 9. birimi A, B, C olarak işaretledik. Şimdi ne yapıyoruz? Üçgenimizi öteleyeceğiz bakın. Üçgenimiz öteleniyor bakın. Evet. Bu sağa doğru öteleme hareketini ne yaptık? Üçgende gösterdik. Şimdi ikincisinde sola doğru öteleme hareketi. Diyor ki ABC üçgenini sola doğru 10 birim öteleyiniz diyor. A bir üçgen çizdik. A, B, C üçgeni adını koyduk. A'dan itibaren sola doğru 10 birim sayıyoruz. 1, evet, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya A diyorum. B'den sayıyorum. 1, 2, 3, 9, 10 diyorum. Buraya da B diyorum. C'den sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyorum. Ve burada C. Şimdi ne yapıyoruz? A, B, C üçgenimizi öteleyeceğiz. Evet. Öteleniyor A, B, C üçgeni. Nereye doğru? Sola doğru 10 birim öteleniyor. Evet. Üçüncüsü aşağı doğru öteleme. A, B, C üçgenini aşağı doğru 8 birim öteleyiniz diyor. Şimdi bir üçgenimiz gelecek. Evet. Bu üçgenin ismini koyalım. A, B, C üçgeni. Bu sefer de aşağı doğru sayacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Buraya ne diyorum? A diyorum. B'den başladık. 6, 7, 8, 9, 8. Evet. Ve C'den başlıyoruz.
7, 8. Burası da C. Şimdi üçgenimiz ne olacak? Evet. Şu an üçgenimiz aşağı doğru öteleniyor. Kaydırılıyor yani. İteleniyor yani. Evet. ABC üçgenini 8 birim aşağı doğru öteledik. Şimdi de yukarı öteleme. ABC üçgenini yukarı doğru 8 birim öteleyeceğiz. Üçgenimiz gelsin. Evet. İsmi gelsin. ABC üçgeni. Şimdi yukarı doğru A'dan başlıyoruz. Hocam hep A'dan mı başlayacağız? Hayır, B'den de başlayabilirsiniz veya C'den de başlayabilirsiniz. Evet. 8 birimi sayıyoruz ve A diyoruz oraya. B'den başlıyoruz. Bu da C'den başladık. Ve 8 birimi ne yapacağım? Burada bulup C diyeceğim. B'den başladık. Evet, şu şekilde. Buraya da ne diyoruz? B diyoruz. A noktasını, B noktasını, C noktasını 8 birim yukarıya doğru öteledim. Şimdi üçgenimizi öteleyeceğiz. Evet. Üçgenimizi ağır ağır yukarı doğru öteliyoruz. Evet. Evet, bir örneğimiz daha var. Bu sefer ABC üçgenini 8 birim yukarıya doğru öteleyiniz diyor. Bir tane üçgenimiz var. İsimlerini koyalım. ABC üçgenimiz. Bakın A'dan itibaren 8 birim. Şöyle biraz hızlı gidiyorum burayı. Evet. A geldi. C'den başladım 8 birim. Evet. B'yi 8 birim alıyoruz yukarıya. Evet. Şimdi üçgenimiz gelsin. Evet. Üçgenimiz ne yapıyor? Yukarıya doğru öteleniyor. Evet. Bir üçgen daha geldi. Bu üçgende DEF üçgeni olsun ismi. D'den başladık. 8 birim yukarı doğru yazdık. Evet. E noktasını 8 birim yukarıya doğru alıyoruz. F noktasını 8 birim alacağız. Evet. Üçgenimiz gelecek ve üçgenimiz DEF üçgenimiz yukarıya doğru 8 birim ötelenecek.
Evet. Örnek ABC dörtgenini 6 birim aşağıya doğru öteleyiniz diyor. Bir bakalım, bir dikdörtgenimiz gelsin. Evet. 8 birim. Şimdi A noktasını 8 birim aşağı doğru öteliyoruz. Özür dilerim, 6 birim. B noktasını 6 birim. Sonra C noktasını 6 birim. Sonra D noktasını 6 birim. Sonra bakın dikdörtgenimiz şu an öteleniyor. Aşağı doğru öteleniyor. Evet. Bir üçgenimiz var. 6 birim aşağıya doğru öteleyeceğiz üçgeni. Evet. A, B'yi 6 birim ve C'yi 6 birim aşağı doğru öteledik. Şimdi üçgenimiz geliyor. Aşağı doğru öteliyoruz şimdi. Şimdi ABC üçgenini 10 birim sola doğru öteleyiniz diyor. Şimdi 10 birim alalım. Biraz hızlı geçiyorum burayı. Evet, buraya A dedik. Şimdi B'den 10 birim alacağız. C'den 10 birim alacağız. A ve B, C noktalarını işaretliyoruz. Üçgenimiz ABC üçgenimiz ve şimdi sola doğru ne yapıyor? Kayıyor. Evet. Bakalım başka bir üçgen var mı? Var. Evet, bu da DEF üçgeni. Evet, bakalım bunu kaç birim öteleyeceğiz? Evet, 10 birim öteliyoruz bunu da. Evet. DEF üçgenini köşelerini öteledik. Şimdi de DEF üçgeninin şekil olarak öteliyoruz.
ABC üçgeni verilecek. Bunu 10 birim sağa doğru öteleyeceğiz. Bir üçgenimiz var. Evet, ABC üçgeni. A'dan başlıyoruz. Bakın şöyle 10 birim. Evet. C'den başlıyoruz bu sefer. 10 birim. Evet. B'den başlıyoruz. 10 birim. Üçgenimiz geliyor. Evet. Geldi. Evet. Geliyor. Sağa doğru öteleniyor. Şimdi bir üçgenimiz daha var. D, E, F üçgeni. Bunu da 10 birim öteleyeceğiz. Evet. D'den başladık. Evet. Bunu da 10 birim. F'den öteliyoruz. 10 birim. Ve E'yi öteliyoruz. Burada bir harflerde yanlışlık var. Yazım yanlışlığı var. Yani şu görmüş olduğunuz yer, eğer yazabilirsem kalem, burayı bir düzeltebilirsem düzeltmeye çalışacağım. Burası E olacak. Burası F olacak. Bu şekilde düzeltelim. Evet, şimdi DFE üçgeni ya da DEF üçgeni sağa doğru ne yaptı? Ötelendi. Şimdi burada diyor ki ABC üçgenini 9 birim sağa, 5 birim aşağı, 6 birim sola doğru öteleyiniz diyor. Bir üçgenimiz var. ABC üçgenini 9 birim önce sağa öteleyeceğiz. Şöyle biraz hızlı geçiyorum burayı. Evet. A'yı öteledik. B'yi de öteledik. C'yi öteleyeceğiz. Evet. Üçgenimiz gelsin. ABC üçgeni sağa doğru 9 birim ötelensin. Şimdi bunu 5 birim aşağı öteleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 birim. B'yi de 5 birim öteleyeceğiz.
C'den başladık. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Burada C. Şimdi B'yi öteleyelim. Farklı bir renk geliyor. Bakın dikkat ederseniz. Evet. B de geldi. Üçgenimiz ne yapacak? Aşağı doğru ötelenecek şimdi. Aşağı doğru ne yapıyor? Geliyor. Aşağı doğru. Evet. A, B, C üçgeni ne yaptık? Aşağı öteledik. Diyor ki bunu bir de 6 birim sola ötele diyor. Tamam. A'dan başlıyoruz. 6 birim. Evet. A geldi. B'yi de 6 birim gönderiyoruz. B geldi. C'yi 6 birim gönderiyoruz. Öteliyoruz daha doğrusu. Şimdi üçgenimiz gelsin, ötelensin. Evet. Üçgenimiz ne yapıyor? Öteleniyor. Evet. A, B, C üçgeni ne yapmış oldu? Ötelenmiş oldu. Evet, bu öteleme simetrisini sonraki konumuzda anlatacağız. Mümkün olduğunca daha anlaşılır hale getirmeye çalışacağım bunu. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.